Saat 8 çeyrek falan. Hemen gidip çıkmam lazım. Çünkü 8.40'da ders ama normalde 7.30'da kalkmam gerekiyordu. Bugün uyumayı tercih ettim ve <laughs> yarım saat daha yattım. Bu yüzden kahvaltı yapamayacağız artık. Yani bir yerden alıp bir yerden vermek gerekiyor. Günaydın. Tekrardan günaydın. Evet, şimdi <laughs> arabaya gidiyorum. Bugün böyle bir kombin yaptım. Tabii çantayı saymayın. Çünkü bugün 31 Ekim ve Cadılar Bayramı. Ama çok soğuk hava. Yani burada ne zaman hava sıcak oldu ki zaten şöyle bir şey görmedim. Rüzgar da var sanki. Bugün etek tercih etmemeliydik yoksa. Sorusu. <laughs> Çok soğuk. Yaklaşık 12 dakika var derse. Ama neyse ki Uşak çok küçük ve her yere Allah. <laughs> Her yere 10 dakikada varabiliyor. Genel olarak. Böyle şimdilik uf, çok soğuk sabah sabah. Görüşürüz. Uşak köy diyenler utanır mı? Hocam trafik. Bakın üst tünel, aynen üst geçit falan. Müthiş ya. Ve evet, bakıyoruz. Birisi kurala uymamış.
Bak mor giydim ama siyah giydim ve dışım da siyahtı.
Dışarı çıkınca full siyah giymişsin.
Yani
Bak Star bile Cadılar Bayramı uymuşsun. Bugün Cadılar Bayramı diye simsiyah giyindim. <laughs> Bak Star bile yapmış, sen yapamamışsın.
Özgür hiç uyumadı.
Şaşırmadım.
Ben gene uyudum biraz.
Evet. Kankam günaydın.
Günaydın.
Ben küçük bir vlog çekiyorum.
Merhaba.
<laughs> Bakayım bak, o da siyah, neredeyse gri siyah giymiş ve Cadılar Bayramı'na uymuş. Tebrik ederim seni. Bak bu da yerim. Böyle. Hiçbir şey yapmadık.
Çok uykum var.
Yarım saattir bir şeyler anlattı işte. Şunu anlattı. Biz daha önce bir denemiştik yapmayı da biraz.
Sen bunu yaptın mı?
Siz yokken Star'la yapmaya çalışmıştık.
Ha, pazartesi günü.
Aynen. Can sıkıntısı sonra uyudum zaten yani hiçbir şey yapmadığım için.
Yanıma koysam ne olur?
Hiç yapmaz. Mum. Bu da böyle arkadaşlar.
Merak ettim. Seçmek istemiyorum ama. Sen telafiye kaldın mı?
Kalmadı.
Ha.
60-60'la geçtim arkadaşlar. 60'ın telafi. Çok şükür. Süper hızlı ya. O hemen baksana şey yapmış. Başlamışsın.
Başlamak gerek.
Tabii ki. Ha, bu arada Cadılar Bayramı'na özel küpem. <laughs> Bugün özel taktım. Cadı, evet.
Ne ismi? Beyza Nur.
Beyza ve Nida. Abone kasalım biraz.
Ve Nida. Aa, gerçekten de varmış.
<laughs> Evet var. Abone olun ya.
Abone oldum hemen.
Beyaz turuncu, siyah göz kalemi getirdim.
Agam bayağı iyi olmuş bu arada.
Çok iyi.
Bir geldi, böyle siyah sayılır yani. Gri kazak. Bak bu kazak normalde modeli. Normalde.
Evet.
Böyle çok bir kazak. O yüzden bunu giymeye karar.
Sansür attım şu an.
<laughs> Böyle.
Sen göster.
Yani böyle.
Bak adam simsiyah ya.
Ben gayet güzelim.
İşte olması gereken.
Ya bak pantolon da siyah siyah, pantolon da siyah.
Evet. Bunlar.
Biz İrem'le bugün aynı olmuşuz. Aferin.
Yalnız Beyza'ya bir düştüm yani.
Evet abi.
Ben seni de bir boydan çekeceğiz abi.
Ağzım açık kaldı. Seni de çekeceğiz.
Slay, slay, slay.
Bu kadardı
Kapsül boy.
Gidip Yaren'i bulmam gerekiyor.
yani. Aşırı da şuradan geçti gördüm, crop giymiş bir de yani.
Evet ben de gördüm. Şu tarafa doğru yürüdü.
Göbek açık bir şey.
Hadi gidip bakalım. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bu ne? Merhabalar. Bu ne güzellik
Kanka harika
Bakayım siyah giymişsin.
bugün ya.
olmuşsun ha.
Ya teşekkür
Çok iyi olmuşsun.
Allah belanı versin.
ederim. <laughs> Sağ ol.
Bak bir daha bana Allahsız dersen sen de deme bak.
Ben bir şey demedim.
Sana o lafları ağzına tıkarım, tamam mı? <laughs> Her gün bana hatırlatma yapıyorsun Allahsız diye.
Arkadaşlar YouTube kanalıma geldiği için şu an yine sallıyor. Yani klasik.
Yalan. O denizleri var ya, bu horoz var ya. Tamam ben zaten seninle konuşmuyorum, o ayrı bir şey de.
Bu arada siyah giyindiğin için çekiyorum. Aç önünü. Cadılar Bayramı özel.
Tut şunu, kombinimi gösteriyorum Beyza'ya.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Artık benim çaylarım.
Of ya. Müthiş. Onu şimdi gösteremiyoruz.
Hayır.
Of çok iyi. Alırım ya. Ara yerde çayım oldu.
Ya.
Yaren gitmiş 4 tane çay almış.
Bana da ver. Ben de. Bana da bir Dolandırıldım.
Yanlışlıkla bir tane
Ay
Kanka niye titriyorsun bu
falan.
titriyorum şu an.
kadar?
Ben de içeyim ya.
<laughs> Soğuk çünkü.
Ne olacak ya?
Denizde hava 25 derecedir. Burada 18 falandır kesin.
Allah versin.
Kanka gel konuşalım sana da.
Bir yudum ver lan.
64 eğitim 03.
Bir yudum ver lan.
Ay, ayağım, elim titriyor şu an.
Kanka
Elden ele çay içiyoruz. Müthiş.
Çayımı ver. Bedava çayımı.
Kanka parmağımı tutuyorsun.
<laughs> Ya üşüdüm. Tutamıyorum. Sansür attım buraya da şu an. Hı?
Şu değil bence değil mi? O değil değil mi?
Ben bilmiyorum.
Bak yandalar.
Nasıl bilmiyorum?
Bak Gamze geliyor. Geliyor Aşufte.
Gamze bu özel kombinin hesabını ver.
<laughs>
Ben ders çalışacağım o yüzden. Biz de çalışacağız oğlum.
Ne alakası var?
Biz de çalışacağız oğlum.
<laughs> Benim hayatımda gördüğüm en kötü bahane.
Biz de çalışacağız. Ben ne gideceğim ya?
Biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz. Belki şey yaparız. İrem mor ceketini giyer, bu da mor. Hani mor mor.
Ha mor mor mor.
He.
Sonra birbirlerine sarılırız. <laughs> Tamam.
Aha Ayşenur geliyor. Ayşe. İşte geliyor. <laughs> Özel harekat.
Özel harekat.
Arkadaşlar. Evet geldim. Adamın kralı. Siyah giymiş.
Boy kaşığı aldım. Boy kaşığım da siyah.
Ay. Gülsü abla lacivert arkadaşlar. Onu çekemiyoruz o yüzden.
Ay.
<laughs> 45'te çıktık kanka.
3 sene.
Ha tamam, biz 50 onda gireriz. Hadi bay bay. İbo. Vloguma hoş geldin.
Merhabalar.
Bugün kahverengi ve siyah giyerek Cadılar Bayramı'na hafiften uyum sağlamışsın.
Nasılsınız? Hafiften uyum sağladım.
Teşekkür ederiz sana da.
Rica ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bu çay artık ikimizin Gamze. <laughs> Ay biraz yukarıdan tutayım da gıdım çıkmasın.
Ben bugün her şeyimi kaybettim.
Anlat.
İğnemi kaybettim ismini yazan. Sonra üniversite kartımı kaybettim. İkisi de yok.
Olsun. O isimliğe baktım dışarıda. Ya da birisi ver.
Bakmadım. Vermedi.
Olsun, ben de takmıyorum zaten isimlik. Böyle bir şey yani.
Olsun. Seneye lazım olur.
Zaten soran eden de yok. Önce mumumuzu ısıtıyoruz. Ben ısıtmıştım. Yapılmışı var. <laughs> Bu ama uzun arkadaşlar. Bakalım. Yani bizim bu
Hepsini aynı anda mı ısıtayım yoksa sadece mi ısıtayım?
bence sadece ısıt ya. Mesela çok da büyük kat yapmana gerek yok.
Nasıl yapayım? Şöyle mi?
Zaten mesela yani o bence yeter. Bakayım mesela bak bu kaç santim? Neredeyse 3,5 santim.
Tamam.
Şimdi bizim bunun toplam 2,2 olması lazım. Sulkus zaten 1 santim. Şöyle sond var ama bunu şu an kullanmam. Güzel. Buna mum kesiyorduk. Bu da orak. Orak hücreler demek. Şimdi restoratif teorik vardı. Birazcık video çektim. Şimdi oradan çıktım. Ve eve gidiyorum. Çünkü diğer ders <laughs> saat 3'te ve hani 3 saat vardı ama bizim bütün ders programı böyle kötü hazırlanmış durumda. Maalesef. Sonra tekrar 3'te kampüse gideceğim. Tabii bak şimdi fakültedeydik. Eve gidip kampüse geçeceğim. Kampüste Uşak'tan bir 6 kilometre falan daha dışarıda yani İzmir yolunda. Zaten bilen bilir. <laughs> Ondan bir de oraya geçeceğim yani. Nice.
Ya devam.
Arkadaşlar şimdi saat 3'teki derse geldim. <laughs> Söyle.
Evli ve iki çocuk babası hocamız var.
Evet, evli ve iki çocuk babası mikrobiyolojicimizle. Şurada da önde morlar önde oturmuş ha.
Aa, morlar. Cevizlerden bize de vereceğim lan.
Tamam lan tamam.
Ah adam ol.
Biraz sınıfı çek. Bayağı kalabalık. Atam tabii ki. Tabii ki atam yani. Evet arkadaşlar ve günün sonuna geldik.
Aa, bacağıma etki. Ayağım karıncalanmış.
Artık ders bitti. Saat 4:45 falan. Evet, iki derste mikrobiyoloji işledik ve Allah'ıma şükür eve dönüyoruz artık. Çok ses var.
Demek ister misin?
Yüzünde iz olmuş. Ha? Ha. Ders çalışmaktan ya.
Aslı. Aslı. Yurda mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Ben de geliyorum.
Gel. Sen ne yapıyorsun insanları çekip çekip şey yapıyorsun?
Ha. Sapık çünkü.
Böyle bir şey olamaz ya.
Gidiyor musun?
Gidiyorum, görüşürüz.
Bye bye.